No normal ha.
Bir sürü çıktı. Oha. Enver. Evet. Çağırsana. Oha, baksana. Benimki ne kadar.
Hani hani?
Çüş.
Patladı.
Ha?
Patladı mı?
Ha? Al şu kapağı kap. Şuraya koy. Burada kalsın bak. Şurada. Çek çek.
Tamam git git patlayacak patlayacak. Ne bu işine o parada o.
Bakın. Şimdi bir sürü kola oldu. Şimdi
Niye döktünüz? Niye içmediniz?
su döktü.
Selamünaleyküm.
Evet, sen de döktün.
Aleykümselam. Vere vere vere.
Samet.